Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaniye Kaban. Bugün sizin için limonlu cheesecake yapacağım. Bir önceki videomda frambuazlı cheesecake yapmıştım. Ve süzme yoğurt ve labne peynirimi yarıya bölmüştüm. Kalan yarısından da yapacağımı söylemiştim. Yani alacağınız <laughs> birer paketten iki tane cheesecake elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi yapılışına geçebiliriz. 2 paket burçak bisküvi ya da 2 paket petibör bisküvi de yeterli gelecektir. Şu an elimde bir paket burçak ve bir pakette petibör olduğu için bu şekilde kullanacağım. Hazırladığım içi ilave ettim. 150 derecede yaklaşık 50 dakika 60 dakika arası pişecek. Bu fırınınıza bağlı bu süre. Ve şöyle birazcık sallayarak içerisindeki hava kabarcıklarının da yukarı çıkmasını sağladım. Hazırlamış olduğum sosu üzerine döküyorum.
Tekrardan buzdolabında 1 saat kadar daha dinlendirdikten sonra hazır hale gelmiş olacak.